Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bugün sizlere harika bir konu hazırladım. Kişisel renk analizi. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama duymadıysanız hadi bir göz atalım. Kişisel renk analizi bizim orijinalde cildimizde, gözlerimizde ve saçımızda olan pigmentleri baz alarak bize en çok yakışan tonların kartelalar şeklinde belirlenmesi sistemi aslında. Kişisel renk analizimizi bilirsek eğer bize pek çok avantaj sağlıyor. Kullandığımız makyaj ürünlerinden, saçımızı boyatırken seçeceğimiz renklerden, aksesuar seçimimizden ve kıyafetlerimizden kullanacağımız renk tonları konusunda çok daha emin oluyoruz. Eğer kişisel renklerimizi bilirsek bu bize ne avantaj sağlıyor? Doğru renklerde çok daha akılda kalıcı ve güçlü bir imaj çiziyoruz. Daha karizmatik, daha iyi görünüyoruz. İletişimde bize avantaj sağlıyor. Bu sistemleri eğer yanlış kullanırsak cildimiz daha solgun, daha mat, saç rengimiz daha bize uygun olmayan bir görüntü veriyor. Bu nedenle de çok hoş görünmüyor. Şimdi bu analizler nasıl yapılıyor? Size kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Bir takım özel kartelalar var. Bu renk sistemleri belli bir, tabii bu sistemlerin belli bir işleyişi var. Bu kumaşlarla pek çok rengi içeren bu kumaşlarla renklerin cildinizdeki yansımaları temel alınıyor. Ve bu yansımalarla size en çok yakışan tonlar tespit ediliyor. Öncelikle ayrım ya soğuk ve sıcak ayrım şeklinde yapılıyor. Eğer sıcak tonlarda daha iyi görünüyorsanız bunlar da ilkbahar ve sonbahar olarak ayrılıyor. Bunlar daha ilkbahar tonları, bunlar da sonbahar tonları. Eğer soğuk alt tonlu renkler size daha çok yakışıyorsa yaz ya da kış grubu olarak belirleniyorsunuz ve bu renk kartelaları sizde daha hoş duruyor. Kartelalarınızı öğrendikten sonra, yakışan renklerinizi bildikten sonra artık hayatınız çok kolaylaşıyor. Neden? Çünkü alışverişe gittiğiniz zaman size yakışan tonları biliyorsunuz. Bu tonları gördüğünüz bölümde alışveriş yapmanız çok daha kolay. Alışverişte kolaylık sağlıyor. Dolaptaki ürünlerinizi birbiriyle eşleştirmekte büyük kolaylıklar sağlıyor. Ayrıca aldığınız her şeyi çok daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Çünkü yakışan ürünleri almayı öğrenmiş oluyorsunuz. Günlük hayatta size çok daha iyi bir dış görünüş sağlıyor.
Kişisel renk analizimizi bildiğimiz zaman hangi renkleri hangi ortamda giyeceğimizi de öğrenmiş oluyoruz. Örneğin daha kurumsal bir ortamda ya da daha arkadaş ortamında giyeceğimiz tonlar, renkler nasıl kullanılır bunları da öğrenmiş oluyoruz. Kısaca toparlamak gerekirse kişisel renk analizi bizim imajımızı güçlendiren, iletişimimizi güçlendiren, alışverişte kolaylık sağlayan ve aldığımız her şeyi daha uzun kullanmamızı sağlayan sistemleri öğrenmek anlamına geliyor. Bu konuda danışmanlık almak isterseniz renk analizi danışmanlığı veren uzmanlara başvurun. Çünkü kolaylıkla kendi başınıza yapacağınız bir şey değil. Dışarıdan bir göz, profesyonel bir gözün ancak tespit edeceği bir şey. Ayrıca hangi ortama hangi renkleri giyebilirsiniz, renklerin anlamları nedir adında bir başka video çektim. Bunu da izlemenizi istiyorum. Bu videoyla onu birleştirdiğiniz zaman bir takım konular daha çok netleşecektir. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Bu konuda sorularınız varsa da videonun altına bırakmayı unutmayın.